Herkese selam. Sayıların dünyasına şöyle bir dalalım ne dersiniz? Bugün hepimizin bildiği sayıların biraz daha derinine iniyoruz ve rasyonel sayılarla tanışıyoruz. Hazırsanız yolculuğumuz başlıyor.
Şimdi şöyle bir düşünelim, tam sayıları biliyoruz, kesirleri de biliyoruz. Peki bu ikisinin arasında ya da belki de ötesinde başka sayılar olabilir mi? İşte bugünkü konumuz tam olarak bu sorunun cevabını arıyor.
Peki bugün neler yapacağız? Hemen gündemimize bakalım. Önce rasyonel sayılar neymiş onlarla bir tanışacağız. Sonra hangisi büyük hangisi küçük onları doğru sıralamayı öğreneceğiz. Ardından toplama, çıkarma, çarpma ve bölme işlemlerinin kurallarını inceleyip en sonunda da bütün bu öğrendiklerimizi bir problemle birleştireceğiz. Hadi o zaman ilk durağımıza geçelim.
Evet, ilk bölümümüzle başlıyoruz. Rasyonel sayılarla tanışma zamanı. Şimdiden söyleyeyim, bu sayı ailesi aslında sandığınızdan çok daha kalabalık ve tanıdık.
Tamam, hadi şu tanıma bir bakalım. Rasyonel sayılar aslında kesirlerin daha kapsamlı bir hali gibi. İki tam sayıyı alıp a bölü b şeklinde yazabildiğimiz her sayı bir rasyonel sayı. Ama ama burada çok çok önemli altın değerinde bir kuralımız var. Paydaya yardığımız b sayısı asla ama asla sıfır olamaz.
İşte bu. Bu kuralı adınız gibi bilmelisiniz. Rasyonel sayıların anayasası bu. Düşünsenize, bir elmayı sıfır parçaya bölebilir misiniz? Hayır. Matematikte de durum aynı. Bu yüzden bir sayıyı sıfıra bölmek tanımsızdır. Unutmuyoruz, paydada sıfıra yer yok.
Peki kimler var bu geniş ailede? Gördüğünüz gibi neredeyse bildiğimiz her sayı. E bütün kesirler zaten burada, tamam. Peki ya tam sayılar? Onlar da bu ailenin bir üyesi. Nasıl mı? Çünkü her tam sayının altına gizli bir bölü bir yazabiliriz, değil mi? beş aslında beş bölü bir demektir. Hatta sıfır virgül yedi gibi ondalık sayılar bile yedi bölü on olarak ya da o sonu gelmeyen sıfır virgül üç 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 gibi devirli sayılar bile bir bölü üç olarak yazılabildiği için onlar da rasyonel.
Sayı doğrusunu gözümüzün önüne getirelim. Ortada referans noktamız olan sıfır var. Tıpkı tam sayılarda olduğu gibi pozitif rasyonel sayılar sıfırın sağ tarafına, negatif olanlar ise sol tarafına diziliyorlar. Bu basit bilgi bir sonraki bölüm olan sıralama için bize çok yardımcı olacak. Ve geldik ikinci bölüme. Sayıları tanıdık, güzel. Peki önümüze birkaç tane rasyonel sayı koydular ve hangisi daha büyük diye sordular. Ne yapacağız? İşte şimdi bu işin yöntemlerini öğreneceğiz. Karşımızda en popüler iki yöntem var. İlki paydaları eşitlemek, yani pastaları aynı büyüklükte dilimlere ayırıyoruz. E dilimler aynı olunca kim daha çok dilim yemişse o daha büyük oluyor. Gayet mantıklı. İkinci yöntem ise payları eşitlemek. Bu sefer herkes aynı sayıda dilim yiyor ama dilimlerin büyüklüğü farklı. Bir pastayı üç kişiye paylaştırmak mı daha büyük dilim verir yoksa yedi kişiye mi? Elbette üç kişiye. Yani paydası küçük olan sayı daha büyüktür. Mantık bu kadar basit.
Şimdi dikkat! Konunun en çok hata yapılan yerine geldik. Negatif sayılar. Eğer sayılar negatifse bütün düşüncemizi sanki bir aynaya bakıyormuş gibi tersine çeviriyoruz. Pozitifken en büyük olan sayı negatif olduğunda en küçük oluyor. Yani sıfıra en yakın olan negatif sayı her zaman en büyüktür. Bu kuralı aklınızdan çıkarmayın. Üçüncü bölümümüzde devam ediyoruz. Sayıları tanıdık, sıraladık. Şimdi sıra onlarla işlem yapmaya geldi. Toplama ve çıkarmanın kapısını çalarken kendimize sormamız gereken tek bir anahtar soru var. Paydalar eşit mi? İşte size dört adımlık kusursuz bir plan. bir. Paydalara bir göz atın. iki. Eşit değillerse onları en yakın ortak noktada buluşturun, yani eşitleyin. üç. Artık payları kendi arasında toplayabilir veya çıkarabilirsiniz. Ve dört. Bulduğunuz o ortak paydayı sonucun altına aynen yazın. Hepsi bu. Çıkarma işleminde küçük ama çok önemli bir detay var. Bir sayıdan negatif bir sayıyı çıkarmak aslında o sayıya pozitifini eklemek demektir. Hani o meşhur kural vardır ya, iki eksi yan yana gelince artı olur. İşte tam olarak o. Ve geldik dördüncü bölüme. Toplama ve çıkarmadaki o payda eşitleme derdini tamamen unutturan, rasyonel sayıların en rahatlatıcı işlemlerine çarpma ve bölme. Bu kadar basit, çarpma işlemi kadar dürüst bir işlem yoktur. Payları kendi arasında çarpıp paya yazıyorsunuz, paydaları da kendi arasında çarpıp paydaya. Bitti. Payda eşitlemek gibi bir derdimiz kesinlikle yok. Harika değil mi? Bölme işlemi de aslında küçük bir hileyle çarpmaya dönüşüyor. Kuralımız meşhur. Birinciyi aynen yaz, ikinciyi takla attır yani ters çevir ve çarp. Bu üç adımı izlediğinizde en karmaşık görünen bölme işlemi bile bir anda basit bir çarpma işlemine dönüşüyor.
Ve geldik son bölüme. Şimdiye kadar öğrendiğimiz her şeyi bir araya getirme ve gerçek hayattaki yansımalarını görme zamanı. Bütün bilgileri birleştirmeye hazır olun. Birden fazla işlemin olduğu durumlarda kafamızın karışmaması için bu sırayı takip etmek zorundayız. Bu sıra matematiğin trafik kuralları gibidir. Herkes uyarsa sorun çıkmaz. Önce üslü sayılar ve parantezler, sonra soldan sağa doğru çarpma veya bölme, en son olarak da yine soldan sağa toplama veya çıkarma yapılır.
Hadi şimdi öğrendiklerimizi gerçek bir problem üzerinde görelim. dört yüz kilometrelik bir yolumuz var. Sürücü önce yolun dörtte birini, sonra dikkat, kalan yolun üçte birini gidiyor. İşte bu kalan yol ifadesi sorunun kilit noktası. Geriye ne kadar yolu kalmıştır? Hadi adım adım çözelim.
Çözüme başlayalım. İlk olarak toplam yolun çeyreğini buluyoruz. Yani dört yüzün dörtte biri, bu yüz kilometre eder, bu cepte. Şimdi ne kadar yolumuz kaldı? dört yüzden yüzü çıkardık, üç yüz kilometremiz var. Ve şimdi en önemli kısım. Bu kalan üç yüz kilometrenin üçte birini gidiyoruz. Bu da yüz kilometre daha demek. Son adımda kalan yoldan bu ikinci parçayı da çıkarınca cevaba ulaşıyoruz.
Ve işte sonuç. Tüm bu işlemlerden sonra sürücünün geriye tam iki yüz kilometrelik yolu kalmış. Adım adım ve doğru işlem sırasıyla gidince en karmaşık problemler bile çözülebiliyor. Kısaca toparlayacak olursak, rasyonel sayıların aslında hayatımızdaki birçok farklı sayı türünü kapsayan kocaman bir aile olduğunu gördük ve dört işlemdeki basit kuralları, özellikle de işlem önceliğini anladığımızda bu sayılarla çalışmak oldukça kolaylaşıyor. Ve bu anlatımımızı zihinleri biraz kurcalayacak bir soruyla bitirelim. Sayı doğrusunu bir bütün olarak düşündüğümüzde doldurduğumuz onca rasyonel sayıya rağmen acaba hala boşluklar kalmış olabilir mi? Her noktaya bir rasyonel sayı denk gelir mi? Bu sorunun cevabı sayıların bir sonraki gizemli dünyasına açılan kapıdır. Düşünmeye değer.